Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine küçük bir ürün incelememiz var. Hızlıca e, tanıtmak istiyorum. İkisi bir arada O T G adaptör. E, daha önceden kullanan arkadaşlarımız illaki vardır. Gayet kullanışlı bir alet. Bunun kablolu olan versiyonu vardı bende. Bir tarafı <clears throat> mikro U S B, bir tarafı e, bildiğimiz U S B'ler için kullanılıyordu. Burada özelliklerini standart U S B girişinden Type C ve mikro U S B'ye dönüştürür. Mouse, klavye, flash bellek, cep telefonu gibi tüm cihazların kullanımına uygundur. U S B üç portu ile daha hızlı veri kullanımı sağlar vesaire diye burada belirtmiş. Şu şekilde göstermek istiyorum. Şöyle kameram iyice bir netlesin. Şu şekilde. Hemen çıkartmak istiyorum. Bunun aynı şekil böyle kablolu versiyonu vardı. Bu tarafı bu şekilde ucu uzanıyordu ve şu şekilde e, telefonunuza girmek üzere yapılmış olanı vardı bende. Bunu da e, BİM'e gelmiş, alıp hızlıca bir incelemek istedim. Şimdi artık e, flash belleklerde fazla veri tutulmuyor aslında. Her şey e, bulut depolama sistemlerinde, ancak yine de <clears throat> U S B'ler için, flash bellekler için, e, harici hard diskler için hala kullanılmaya devam edilebilen bir cihaz. E, hem Type C için yapmışlar, hem bildiğimiz mikro U S B için yapmışlar. Bir ucu zaten e, U S B girişi olması için, yani tip A şeklinde olması için yapılmış. U S B üç sıfır diye üzerinde yazıyor. Mavi de yapmışlar ama her maviyi U S B üç sıfır olarak algılamamak gerekiyor. <clears throat> Şu şekilde bir flash belleği takıp diğer ucunu da telefonumuza takabiliyoruz. Şu şekilde hemen örnek bir telefon getirdim. Gördüğünüz gibi bu mikro U S B girişli. Şu şekilde takabiliyoruz. Bu, e, telefonumuz O T G desteklemediği için şu an bir tepki vermedi ancak <clears throat> takılışı bu şekilde. Bunu hemen çıkartalım.
Diğerini alalım. Bir de Type C için. Önce bunu çıkartıyorum. Şu şekilde göstereyim. Girişimiz Type C. Gördüğünüz gibi telefon direkt bağlandığını belli etti. Yani bir cihazın giriş olduğunu belli etti. Tekrardan U S B bağlantısı çıkartıldı diye tepki veriyor. Şöyle tekrar takıyorum. U S B bağlayıcı takıldı. Gördüğünüz gibi U S B bağla-, bağlayıcı çıkartıldı diyor. Hemen takalım tekrardan. <clears throat> Şu şekilde diğer ucuna da flash belleğimi takıyorum. Hemen açalım telefonumuzu. <clears throat> Gördüğünüz gibi burada simgesi zaten duruyor. Şu şekilde net görünüyor mu? Hemen telefonumu tekrar bir netlemesini yaptırayım. Şu şekilde gördüğünüz gibi bağlı cihaz olduğunu bize gösteriyor. Aynı şekilde burada da bunları temizle diyorum. Buradan gidip dosyalarıma giriyorum. Gördüğünüz gibi burada U S B bellek bir adı altında U S B belleğimiz görünüyor. Bundan çıkartıyorum. <clears throat> Gördüğünüz gibi burada telefonunuzu yeniden başlatın diyor. Çünkü U S B belleği anında çıkardığımız için telefon, e, algılayamadı galiba. Hemen şunu <clears throat> çıkartıp diğerini göstermek istiyorum. Şu şekilde aslında bir U S B belleğim mevcut. Gördüğünüz gibi normal U S B bellek. Diğer tarafında telefonlarımıza takmak için O T G, ancak eski sistem olduğu için bunu, e, şu şekilde ki Android telefonlarımızda kullanabiliyoruz şu şekilde. Bu şekilde takabiliyoruz. Zaten söylemiştim. O T G destekli olmadığı için bu telefon henüz bir tepki vermedi. Bu cihaz bu işlemi, e, yapmaya yarıyor. <clears throat> Diğerini de takalım. Hatta bu U S B'mizi de takalım. Şuradan biraz şöyle ışık versek herhalde fena olmaz diye düşünüyorum. Gerçi çok parlama yapıyor ama şöyle yapalım. Şu şekilde. Hemen bunu Type C girişinden takıyorum. Gördüğünüz gibi telefon takıldı diye bize bilgi veriyor. Diğer taraftan da şu şekilde, pardon, burası değiyor ama galiba şu taraftan takabiliriz.
Bu tarafının boşluğa gelmesi gerekiyor bir şekilde. Bunu takamayacağız belli ki. Bunu nasıl takabiliriz? Bunu şu şekilde yaparsak yine aynı şekilde oluyor galiba. Bunu bu şekilde yaparsak dışarıya getirebilir miyiz bunu bir şekilde? Her halükarda da bunun bu tarafa gelmesi gerekiyor. Onun için bunu, bu U S B belleğimizi kenarındaki çıkıntısından dolayı kullanamayabiliriz diye düşünüyorum. Ya da <clears throat> bu aynı ürünün, e, kablolu uzantılı olanından almamız gerekiyor. Daha önce de söylediğim, e, şekilde zaten bende vardı ondan. Ondan alabilirsiniz. Her neyse, bu tekrar şöyle göstereyim. Starcom marka BİM'den aldım. Ee, kaç paraya aldığımı tam olarak hatırlamıyorum. Galiba yirmi beş, yirmi dört, yirmi beş lira civarı bir şeydi. Tekrardan zaten videonun açıklama kısmında belirtirim fiyatını. <clears throat> Bugün gelmiş galiba zaten. Ben sabah aldım. Hatta videosunu öğlen saatlerinde koyacaktım. Ancak başka videolar olduğu için yoğunluktan dolayı bunun videosunu koyamadım. Akşama kalmış oldu. Zaten siz akşam izlemiş olursunuz. Yine şu şekilde ben diğer U S B'mi takıp göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi aynısını çevirip <clears throat> diğer cihazıma takacağım tekrardan. Bu şekilde gayet pratik bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Hiçbir sorun olmadan. Söylediğim gibi zaten <clears throat> çok pardon, dosyaların depolaması artık sanal disklerde, işte bulut depolama sistemlerinde, internetteki belli hesaplarda saklanabiliyor. Ancak, e, telefonumuza, e, U S B ile kullanılan bir mouse takmak için veya U S B belleğimizi takmak için, harici hard disk takmak için, U S B ile kullanılan herhangi bir cihazı destekleyen herhangi bir cihazı takmak için kullanabiliriz. üç sıfır U S B üç sıfır desteklemesi de çok iyi. Veri aktarımındaki hız bizim için önemli. <clears throat> O an-, anlamda da bence iyi olmuş diye düşünüyorum. Gayet de küçük, pratik bir cihaz. Bunları buradan alıyorum. Videonun da sonuna geldik. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Zaten küçük bir cihaz. Bazı arkadaşlar, e, yorumlarda görüyorum, e, videoyu fazla uzattığımı söyleyenler oluyor ama detaylı incelemek istiyorum. Zaten, e, hoşunuza gitmeyen bölümleri ya da bildiğiniz bilgileri içeren bölümleri, e, sardırabilirsiniz. Sardırmamanız tercihim, ancak sardırabilirsiniz sıkılıyorsanız.
E, sonuç odaklı olmak istiyorsanız <clears throat> ürünün direkt gösterildiği yeri izleyip de çıkabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Eğer ki beğendiyseniz ve bize destek olmak isterseniz abone olup beğenirseniz çok çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda yine görüşmek üzere. İyi günler.